Başladık mı bro? Arkadaşlar diye mi başlayayım ortak?
Sakın bakma. Ben Kameraya.
Tamam, ben nereye bakacağım abi? Kameraya bakacağım. Buraya kadar bir keselim mi?
Sen devam et abi, biz keseriz onu.
Tamam, bu, bu, bu kadar yani konuşma.
Tamam sen.
Bu videodaki konumuz e, bunlar. Evet bro. Bu kadar. Tamam, bir tekrar daha kanka.
En baştan ama.
Tamam, en baştan. İsmim Sezer Saykal. Türkiye Motosiklet Federasyonu Motosiklet Sürüş Teknikleri Eğitmeniyim. Bugünkü YouTube'daki ilk videomuz. İlk elin günahı olmaz. Motosikletin yanında motosiklet satacak gibi duruyorum ama konumuz o değil. Motosiklet sürüş teknikleriyle ilgili videolar, motosikletlerin kullanım amaçları, motosikletlerin kullanım amacına göre çeşitleri ve eğitim videolarıyla devam edeceğiz. Bugünkü konumuz motosiklette ağırlık dağılımı, motosiklette durma, duraklama ve bakış anlatacağız. Motosiklet üzerinde konumlanmamızdan bahsedeceğiz. Bakışın ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz. Ve daha sonraki videolarda da bu tekniklerin devamı gelecek. Öncelikle videolarımız trafiğe kapalı alanda yapılacak, güvenli alanda yapılacak, bütün tedbirler alınarak yapılacak. Daha sonra motosikletin kullanım amaçlarına göre motosiklet çeşitlerinden bahsedeceğiz. Ee, diğer motosiklet markalarını da deneyeceğiz. Frenlemelerden bahsedeceğiz, acil durumlardan bahsedeceğiz. Panik fren, kaçamak manevra, engelden kaçma, dar sokak, çıkmaz sokak, tehlikeli viraj çalışmaları, birçok varyasyon yapacağız. Burada doğaçlama parkurlar kuracağız. Kuracağımız parkurlardaki tüm amacımız motosikletteki tüm kas hafızamızla yapabileceğimiz limitlerimizi, motosikletin limitlerini ve kendi limitlerimizi belirlemek olacak. Trafikte olası bir olağan dışı durumda tehlikeyi önceden fark ederek tedbirini almak. Oldu ki tehlikeyi fark edemedik veya önceden analiz edemedik. Son anda yapacağımız hayat kurtarıcı teknikler, trafikte daha akıcı kullanabileceğimiz teknikler ve ani manevralardan bahsedeceğiz. Buradaki çalışma ve antrenman amacımız motosikletle bir bütün haline gelerek daha konforlu, daha sağlıklı ve güvenli, daha trafiği ve başkasını kendimizi riske atmadan motosikleti kullanmaya çalışmak olacak. Buradaki antrenmanımızın amacı. Birçok video çekeceğiz, birçok varyasyon anlatacağız. Motosiklette neler yapabiliyoruz onları göreceğiz. Neler yapamıyoruz onları göreceğiz. Motosikletimizin limiti ne olacak bunu göreceğiz. Frenlemelerin limitleri ne olacak? Virajın limitleri ne olacak? Bunları belirleyeceğiz ve göreceğiz. Motosiklet ağırlık dağılımının eseridir. Motosiklette öncelikle ağırlığına ve motosikletin sıfır noktasına alışmamız gerekiyor. Kas hafızamızı buna alıştırmamız gerekiyor. Bu motosiklet boş ağırlığı iki yüz yedi kilogram olan bir motosiklet. Bu motosikleti ben doksan derecede tutarsam ve motosikletin ağırlığını aynı noktada tutmaya çalışırsam dengede tutmuş olurum. Bütün ağırlığını doksan dereceye göre ayarlayabilirim. Hatta o kadar hafif gelmeye başlayacak ki motosiklet size. Bakın tek parmağım ile motosikleti tutabiliyorum. Şu an tam doksan derecede.
Motosikleti öncelikle ağırlığına adapte olmamız gerekiyor. Motosikletin sıfır noktası diyoruz biz buna. Tam doksan derecede tutuyoruz. Motosikletin ağırlığına iyice alışıyoruz. Şu an tam doksan derecede. Bakın ağırlık merkezini bir iki santim kaydırdığımda, dengeyi bozduğumda motosikleti tutmam ve hakim olmam çok daha zorlaşacaktır. Bu, buradan sonra motosikleti tutamayacağım ve ağırlığın motosiklet bana yük olmaya başlayacak ve belli bir süre sonra motosikleti kaldırmam ve dengesini düzeltmem çok daha zorlaşacaktır. O yüzden motosiklette tüm yaptığımız hareketleri doksan derecede ve motosikletin sıfır noktasında yapmamız gerekiyor. Motosiklette doksan derece tuttuğumuz sürece motosikletin bize yük olmayacağını, kendimize yük etmeden aynı ağırlıkta devam edeceğiz. Yalnız kendimize ya da karşı tarafa motosikletin derecesini bozduğumuz anda yük olmaya başlayacaktır. Şimdi geri geri giderken de, motosikleti geri geri iterken ya da bir otoparktan çıkarırken de sol elimiz motosikleti doksan derece tutmaya yarayacak. Sadece yön vermeye yarayacak. Sağ elimizde motosikleti iten kısım olacak. Bakışım geride, sağ elim sadece motosikleti itmeye yarıyor. Sol elim sadece yön vermeye yarıyor. Geri doğru itiyoruz motosikleti. Motosiklet doksan derece olacak. Bize yaslanmayacak veya karşı tarafa yaslanmayacak. Kolay manevralar yapabilirsiniz bu şekilde. Size yük olmayacak şekilde.
Şimdi motosiklette gaz fren debriyaj koordinasyonunu anlatmamız gerekiyor. Yine motosikletin ağırlık merkezini sıfırda tutarak debriyaj kontrolünden bahsedeceğim. Motosiklette debriyajı üç ya da dört parmak ya da arazide iki parmak kullanıyoruz. Öncelikle motosikletimizi çalıştırıyoruz start konumunda. En çok yapılan hatalardan bir tanesi marşa uzun süre basılı tutup aynı anda gaz vermek en çok yapılan hatadır. Arkadaşlar start stop gibi düşünelim. Debriyajımız sıkılı. Motosikletin sadece marşa basıyoruz. Gazla uğraşmıyoruz. Motosiklet birinci vitesteyken motosiklet doksan derecede kavrama noktasında gidiyor. Ben yanında eşlik ediyorum. Motosikletin kavrama noktasında motosikletin itme gücünü ortadan kaldırmak istiyorsak debriyajımızı kullanabiliriz. Tekrar debriyajı sıktığımda, debriyaj manetini sıktığımda motosiklet hareket etme işleminden vazgeçecektir. Yani pedal çevirmeyi bırakacaktır. Bisikletteki pedal çevirmek gibi düşünün. Yani ben motosiklette motosiklet pedal çevirsin ve ilerlesin istiyorsam debriyajı kavrama noktasına getiriyorum ve ivmelenmeye başlatıyorum. Durmasını istediğimde ilk aşamam debriyajı sıkıp pedal çevirmesini engellemiş oluyorum. Motosiklete öncelikle binerken sol ayağımız yan sehpanın yanında, gidonu sağa doğru çeviriyoruz ve motosikleti kendimize doğru yaklaşıyoruz. Motosikletin üzerine oturduğumuzda bakın otur oturmaz motosiklet dengeye geliyor. Yan sehpayı kapatıyorum ve doksan dereceye getiriyorum. Motosiklete inerken tabii ki on-road ve off-road ve zeminin durumuna göre bunlar değişiklik gösterebilir. Ancak inerken, yani motosikletten inerken anlık değişikliklerde duruma göre, zemine göre, toprak, on-road, off-road durumuna göre önce yan sehpayı açıyorum, motosikleti yaslıyorum, gidonu tekrar sağa doğru açıp iniyorum ve gidonumu kapatıyorum. Kaskımı çıkarttıktan sonra da sağ aynama asıyorum. Tekrarlıyorum, binerken sol ayağım yerde, yan sehpanın yanında, gidonu sağa doğru açtım. Sağ ayağımla bindim. Zaten oturduğum anda motosikletin üzerine motosiklet dengeye gelecektir. Gidon kapalı iken oturduğunuzda motosiklet dengeye gelmeyecek ve her seferinde şu hareketi yapmak zorunda kalacaksınız motosikleti kaldırmak için. Bu hareketi yaparken de her seferinde belinize bir ağırlık binecektir. O yüzden gidon sağa doğru açıkken biniyorum. İnerken de eğer zemin sağlamsa önce yan sehpayı açıyorum. Motosikleti yaslıyorum. İniyorum. Gidonu kapatıp kaskımı çıkartıp sağ aynaya takıyorum. Şimdi gelelim motosiklette. Tabii ki orta sehpayı daha sonra detaylı anlatacağım ama orta sehpada normalde motosiklete binilmez. Ben size sadece motosiklette oturuş pozisyonunu anlatacağım. Şimdi motosiklette konumlanmanız, yani motosikletteki oturuş pozisyonunuz ne kadar rahat olursa o kadar konforlu sürüş yaparsınız. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Motosikletin olabildiğince depoya yakın oturmanız lazım. Kollarınız rahat ve gevşek olmalı. Kollarınız sadece yön vermeye yaramalı. Belinizin üst kısmı rahat olmalı.
Motosiklette ağırlığımız tamamen popo ve bacaklarda olmalı. Motosikletin deposunu bacaklarımızla kavramalıyız. Debriyajımız üç, dört ya da iki parmak olmalı. Ön fren tek ya da çift parmak olmalı. Genellikle biz iki parmak fren kullanmayı öneriyoruz, ön fren kullanmayı. Tabii ki plansız durmalarda, panik durmalarda biraz daha farklılıklar gösterecektir. Sağ ayağıma bakarsak, sağ ayağımda şu ayağımızın ayasıyla duruş pozisyonu doğrudur. Buna yanlış demiyoruz. Ancak şehir içi kullanımlarında veya agresif sürüşlerde ayağımızın ayak freninin arka frenin üzerinde olmasını tavsiye ederim. Çünkü seksen kilometre hızla giderken saniyede yirmi beş metre yol alırız. Ayağımızın ayak peginden kaldırıp arka frenin üzerine almamız bize bir saniye kaybettirecektir. O da saniyede yirmi beş metre kayıp demektir. Reaksiyon süresi, tepki süresi ve fren süresi bize yaklaşık yetmiş metrenin, yetmiş beş metrenin üzerinde bir kayıp sağlayacaktır. O yüzden şehir içerisinde kullanırken ayağınızın arka freni tabii ki hep basılı gitmesini istemiyoruz. Ancak fren üzerinde durmasını tavsiye ederim. Evet, motosiklette oturuş pozisyonu. Motosiklete otururken olabildiğince bacaklarımızla depoyu kavruyoruz. Ağırlığımız bacaklarımızla ve belim, belimizin altında olacak. Olabildiğince motosiklete bacaklarımızla hakim olacağız. Kollarımız rahat ve gevşek olacak. üç parmak, dört parmak ya da iki parmak debriyaj, arazi ve yol koşullarına göre değişkenlik gösterecektir. iki parmak ön frenin üzerinde olacak. Ani durumlarda kullanabilmek için. Şehir içi kullanımlarında ayağımızı arka frenin üzerinde istiyorum. Çünkü seksen kilometre hızla giderken ayağımızı kaldırıp frenin üzerine almamız bize vakit kaybına ve mesafenin uzamasına neden olacaktır. Her bir saniye kayıpta bize yirmi beş metre kayıp olarak dönecektir. Artı frenin kontrolsüz şekilde kullanılmasına neden olacaktır. Kontrollü frenleme için ayağımızı arka frenin üzerinde istiyoruz. Ayakta sürüşlerde de aynı şekilde ayağımız ayak pegine net basacak ve arka frenimizi rahat kontrol edebileceğiz. Vücudumuzun üst kısmı rahat olacak. Etrafı çevresel, yatay ve dikey tarayabilmeliyiz. Gözlerimiz her zaman ufuk çizgisine paralel olacak. Pısırık bir oturuş değil, çok dik bir oturuş değil. Rahat olduğumuz bir pozisyonda kollarımız rahat bir sürüş sağlayacağız. Abi motosiklette durma işlemi için öncelikle yavaş hızlardan bahsediyorum. Önce debriyajı kullanıyoruz. Debriyajımızı sıkıyoruz, gazı kapatıyoruz, arka freni eziyoruz ve sol ayağımızı yere indiriyoruz. Sıralama böyle. Önce debriyaj, yani motosikleti itme gücünü ortadan kaldırıyoruz düşük hızlarda. Sonra gazı kapatıyoruz. Ardından arka frenimizi eziyoruz ve sol ayağımızı yere indiriyoruz.
Uçağın piste indiği gibi önce arka teker, sonra ön teker. Şimdi planlamamız şu. Motosiklet itme gücüyle giderken düşük hızdan bahsediyorum. Şehir içerisinde ön fren gerektirmeyen durumlarda. Ön frenin gerekli olduğu zamanları da daha sonra detaylı anlatacağım. Önce debriyajımı kullandım. Sonra gazımı kapattım. Sonra arka frenimi ezdim ve sol ayağımı yere indirdim. Denge ayağım her zaman sol ayak olacak. Sağ ayağımı yere indirmeyeceğim. Sağ ayağımı yere indirdiğim anda hem dengem daha çok bozulacaktır, hem de ön fren kullanma isteği olduğu için düşmeye neden olacaktır. Özellikle yatık pozisyondayken. Şimdi bir küçük bir demo yapacağım. Onu izleyelim. Kalkışımı yaparken arka frenimi bırakıyorum. Debriyajım kavrama noktasında hareket ediyorum. Bakışım karşıda. Durmaya karar verdim. Önce debriyajımı sıktım. Gazı kapattım. Arka freni ezdim ve sol ayağımı yere indirdim. Kalkış yaparken tekrar kavrama noktasında İvmelenmeye başladım. Sol ayağımı hemen kaldırdım. Durmaya karar verdiğimde sol ayağımı yere indirdim. Neden ön fren kullanmıyorum? Kalkışta ön fren kullanırsam şu olacaktır. Uçağı ön tekerin üzerine indirmek gibi. Bu olacaktır. Ön frene duruşlar bunu yapar düşük hızlarda. Ama arka fren kontrolüyle bunu yapacağız. Tatlı bir arka fren. Şimdi durma işleminde şu. Debriyajımızı kullandık, gazı kapattık, arka frenimizi de kullandık ve sol ayağımızı yere, yere indirdik. Duraklamada ise trafikte daha çok kullanacaksınız. Durmaya karar verdiniz ama durmaktan vazgeçtiniz ya da akan trafikte yavaş kullanmanız gerekiyor motosikleti. Trafik sıkıştı veya manevra yapmanız gerekiyor. Bu teknik çok işinize yarayacak. Debriyajımı sıktım, gazımı kapattım, arka frenimi ezdim, duracaktım, vazgeçip geri kalkış yapıyorum. Gösteriyorum şimdi hareketi.
Şimdi abi motosiklette bakış. Bakış konusu çok daha detaylı anlatılacak ayrı bir konu. Sadece bir bakıştan bir video çıkar, bir bölüm çıkar. Bunu detaylı olarak daha sonra sonraki bölümlerde anlatacağım. Ancak burada size anlatmak istediğim bakış şu. Biz dik duran, gözleri ufuk çizgisine paralel yaratılmışız. O yüzden etrafı yatay ve dikey tarıyoruz normal şartlar altında. Biz yürürken de aynı şekilde gözümüzle yana bakıp bu şekilde yürümüyoruz sonuçta. Ne yapıyoruz? Buraya gideceksek bakışımızı oraya çeviriyoruz ve buraya doğru yürüyoruz. Motosiklette değil sadece, tüm hayatımızda bütün analizleri, derinlik algımızı ve gideceğimiz her yeri bakışlarla belirliyoruz. Bana gelen en çok örnek, hocam motosikletle giderken çıkışa bakıyorum ama virajın çıkışına, ama yine de bariyere doğru gidiyorum diye tepkiler alıyorum. Arkadaşlar biz bir kere komutu oraya çevirmemiz lazım. Yani çenemizi çıkışa çevirmemiz lazım ki motosikletin yönü de oraya doğru dönsün. Yürürkenki olduğu gibi. Yani gözümle buraya bakıp sonuçta böyle gitmiyorum. Yine oraya baksam da vücudum buraya gidecektir. Motosiklette yapacağımız işlem şu. Nereye gitmek istiyorsak çenemizle oraya bakmamız gerekiyor. Yani cepheyi oraya çevirmemiz gerekiyor. Bu tarafa gideceksek bu tarafa, bu tarafa gideceksek bu tarafa, bu tarafa gideceksek bu tarafa. Artık üçüncü bir gözümüz çenemizde. Biz buna çene bakışı diyoruz. Çeneyle gitmek istediğim yere bakıyorum. Şimdi motosiklette bunun uygulamasını göstereceğim. Hatta kontra yapmadığımı ve teknik kullanmadığımı görün diye sol elimi de havaya kaldıracağım. Sadece bu dönüşü bakışla yapıyorum. Sadece bakış. Kalktım, bakışımı çevirdim. Şu an sadece bakıyorum. Gideceğim yere bakıyorum. Kontra kullanmadığımı görün diye özellikle sol elimi kaldırdım. Yaptığım tüm işlem sadece bakışla. Kontra bu işin destekleyici tekniği ve yüksek hızlarda daha ani manevralarda işimize yarayan teknik. Evet, bakış olmadan bütün teknikleri doğru yapsanız da bakış olmadan o manevrayı yapma ihtimaliniz yok. Çünkü beyin buna engel olacaktır. Araçla giderken ters oturursanız ya da ara-, araç yolculuğunda telefonunuzla çok uğraşırsanız gözler ufuk çizgisini kaybettiği için bulantı ve vücudunuzda olmaz etkiler olacaktır. Motosiklette de aynı. Biz bütün analizlerimizi gözler ufuk çizgisine paralel tüm her şeyi çene bakışıyla yapmamız gerekiyor. Motosikletin yönlendirmesinden bahsedeceğim şimdi. Motosiklette tüm yaptığımız hareketler ağırlık dağılımının Yani ağırlık dağılımını sağladıkça ağırlık dağılımının eseri. Ancak motosiklete hakimiyette en önemli şey uygun konumlanma. Yani motosiklette uygun oturuş pozisyonumuz bir. iki. Gaz fren debriyaj koordinasyonu. üç. Olmazsa olmaz bakışımız. Çünkü biz biraz önce de bahsettiğimiz gibi tüm analizleri bakışlarımızla analiz ederek uygulamaya başlarız. Yani motosiklette etrafı çevresel ve yatay ve dikey olarak tarayabilirsek aslında manevra kabiliyetimizi geliştirebiliriz. Beynin algılaması ve vücudumuzu yönlendirmesi için gözlerimiz ufuk çizgisiyle paralel, etrafı da çevresel olarak tarayabilmemiz lazım. Aslında üçüncü bir gözümüz çenemizde. Çenemizdeki gözümüzle etrafa bakıyoruz ve yönlendirmelerimizi ona göre yapıyoruz. Şimdi dubalarla yaptığımız antrenmanlar bizim motosiklete hakimiyetimizi ve manevra kabiliyetimizi geliştirmesi için yardımcı antrenman malzemeleri. Dubalarla yaptığımız hareketlerin tamamı bize antrenman sağlayan, motosikletle bütünleşmemizi sağlayan e, antrenmanlar bunlar. Dubayla yaptığımız tüm hareketler bizim ana antrenmanlarımız. Biz bu antrenmanlarda ne sağlıyoruz? Biz bu antrenmanlarda çalışırken birincisi motosiklete bütünleşmemize ve bize kas hafızası motor refleks haline gelmesine yardımcı oluyor bu dubalarla yaptığımız antrenmanlar. Biz de burada sürekli bahsettiğimiz gibi tüm yönlendirmeleri gaz fren debriyaj koordinasyonu artı bakış ile sağlıyoruz. Evet abi, güzel antrenmandı. Şimdi bu antrenmanda çok konuştum, anlattım da bunu planlarken teknik açıdan şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi buradaki amaç şuydu. Birincisi motosiklette konumlanma, yani doğru oturuş pozisyonu. İki, gaz fren debriyaj koordinasyonu. Üç, en önemlisi olmazsa olmazımız bakıştı. Bakışı anlattık burada. Kontra teknikleri, ağırlık dağılımının ayakta sürüşteki teknikleri, bir sürü teknik girecek daha işin içerisine ama dünyanın en iyi kontra yapan kişisi de olsanız sonuçta bu işin ana tekniği bakışa. Bakış olmadan kesinlikle manevra yapamazsınız motosiklette. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Olabildiğince konuların tamamını anlatmaya çalıştık ama bugün hakimiyet, ağırlık dağılımı, bakış, gaz fren debriyaj koordinasyonu, durma ve duraklama anlattık. Yalnız bu konuları tekrar ana başlıklar halinde ayrı ayrı detay videolar çekeceğiz. Bu video için ilk videomuz, ilk elin günahı olmaz. Her şey için teşekkür ediyoruz. Daha detaylı videolarda görüşmek üzere.